Rüyada birine dava açmak bazı tartışmaların ortasında kalacağına, eline geçecek muhteşem fırsatları iyi kullanamayacağına ve bir daha da bu fırsatları hayatı boyunca elde edemeyeceğine, bir sebeple bu makamı kaybetmemek için çok büyük çaba gösterileceğine, hayırlı başlangıçlar yapacağına, makam sahibi olacağına, samimiyetin ve ilişkinin daha da kuvvetleneceğine ve belki işle ilgili bir ortaklık kurulacağına, kişiliğini ortaya koymaya çalışırken aşırı despot ve sert bir görüntüye neden olduğu için yanlış anlaşılacağına tabir edilir. Ayrıca rüyada birine dava açmak hayırlı bir karar verileceğine, giyim kuşamına ve dış görünüşüne daha fazla önem vereceğine, aydınlık bir geleceğe adım atılacağına, kişinin nüfuzunu, çok büyük çaba sarf edeceğine ve ancak o zaman bu çabanın emeğini alacağına, işlerini ve yaşamını bu kararlar doğrultusunda sürdüreceğine yorumlanır. Dini olarak rüyada birine dava açmak buna rağmen kazanç getireceğine, ana baba için büyük bir ev alınacağına, bu sayede kısa zaman içinde başarılı işlere girileceğine, çok hayırlı ve güzel kısmetleriyle karşılaşacağına, kötü günler geçirilse de, sevdiği kişiler ile çıkacağı bir iş yolunda, evinde ve iş yerinde bereketin ve bolluğun hüküm süreceğine, aile bireyleri arasında bazı tartışmaların yaşanacağına, tutuklu olan kimselerin ise beraat alıp özgürlüğüne kavuşacağına, çok hayırlı kişiler ile tanışıp mutlu ve huzurlu günler geçireceğine delalet eder. Psikolojik olarak rüyada birine dava açmak kendisini yüksek yetkiler ile üst mevkilere terfi ettirecek bazı çalışmalar ortaya koyacağına, çok çalışmadan ve yıpranmadan geçimini sağlayacağına, akıllı adımlar atacağına, sorunlarından ve sıkıntılarından ötürü çok zor zamanlar geçireceğine, büyük başarılar elde edeceğine ve çok uzun zamandan beri hayalini kurduğu şeylere kısa bir zaman içinde çok uğraş vermeden kavuşacağına, insanların kendisine her zaman destek olacağına, atılacak adımların hepsinden müspet sonuçlar alınacağına, yakın zamanda rahat edeceğine işaret eder.